Söyle, söyle kardeş, içinde kalmasın.
Ne oluyor lan?
Olan şu kardeş. Soner kardeşimiz raconu bozdu. Aramızdaki husumet yıllar önce bir anlaşmaya bağlanmıştı. Ama o ne olduysa sözüne sadık kalmadı. Bizde bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok. Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar Soner'in olan artık bizimdir. <laughs> Güzelmiş kardeş de ne gerek var? Ne zahmet etmişsin. Güzel kardeş. Gene mi? Bir dur be adam, bir dur.